İyi akşamlar kıymetli insanlar. Tarih beş Ocak iki bin yirmi üç Perşembe, saatlerimiz şu an yirmi. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L yetmiş yedi kuruş. Euro'nun satış fiyatı on dokuz T L yetmiş yedi kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yüz dört T L kırk beş kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L otuz altı kuruş. Gümüşün satış fiyatı on üç T L doksan sekiz kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz kırk T L yirmi üç kuruş. Çeyrek altın, bin sekiz yüz yirmi beş T L altı kuruş. Yarım altın, üç bin altı yüz elli T L on iki kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin üç yüz T L yirmi dört kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin dört yüz otuz beş T L seksen bir kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı üç yüz on dokuz bin yedi yüz kırk üç T L. Ethereum'un fiyatı yirmi üç bin yedi yüz otuz bir T L. Avax'ın fiyatı iki yüz yirmi üç T L kırk beş kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L bir kuruş. U S D Coin'in fiyatı on sekiz T L doksan yedi kuruş. Ripple'ın fiyatı altı T L kırk altı kuruş. Cardano'nun fiyatı beş T L dört kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz beş bin on beş T L. Maker'ın fiyatı dokuz bin dokuz yüz otuz beş T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L yetmiş dört kuruş. Satış fiyatı on sekiz T L yetmiş yedi kuruş. Euro'nun alış fiyatı on dokuz T L seksen dokuz kuruş. Satış fiyatı on dokuz T L doksan iki kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi iki T L kırk dokuz kuruş. Satış fiyatı yirmi iki T L altmış bir kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. beş virgül on üç artışla C H Z T R Y iki T L on bir kuruş üç virgül seksen yedi artışla S H I B T R Y sıfır T L bir virgül kırk iki artışla M K R T R Y dokuz bin dokuz yüz otuz beş T L bir virgül on iki artışla Q N T T R Y iki bin yüz altmış yedi T L otuz yedi kuruş sıfır virgül dokuz artışla E N J T R Y dört T L seksen kuruş sıfır virgül altmış yedi artışla A P I üç Türk Lirası yirmi virgül otuz beş T L. Ülkemizdeki bazı illere ait Hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Manisa altı virgül sıfır, Sakarya dört virgül yirmi üç, Tekirdağ altı virgül altmış dört, Çanakkale on virgül yirmi dokuz, Mardin üç virgül seksen beş, Ağrı eksi iki virgül sıfır dokuz, Kırşehir bir virgül otuz altı, Eskişehir beş virgül yirmi bir, Tokat eksi beş virgül doksan bir, Ankara beş virgül on bir, Samsun on bir virgül on bir, Tunceli üç virgül yirmi beş, Şanlıurfa yedi virgül doksan üç, Hatay üç virgül yetmiş iki, Isparta dört virgül sıfır beş, Konya iki virgül yirmi altı, Erzurum eksi üç virgül on sekiz, Muş eksi sıfır virgül doksan yedi, Muğla altı virgül kırk beş, Artvin üç virgül altmış yedi, Denizli sekiz virgül doksan iki, Diyarbakır Cuma az bulutlu altı virgül otuz bir, Cumartesi kapalı altı virgül elli dört, Pazar az bulutlu altı virgül on altı, Bitlis Cuma açık eksi üç virgül otuz beş, Cumartesi kapalı eksi iki virgül kırk sekiz, Pazar parçalı bulutlu eksi üç virgül doksan yedi, Samsun Cuma kapalı on virgül sıfır iki, Cumartesi hafif yağmur altı virgül elli üç, Pazar hafif yağmur altı virgül otuz üç, Isparta Cuma az bulutlu dört virgül altmış üç, Cumartesi parçalı az bulutlu iki virgül doksan beş, Pazar açık üç virgül üç, Bayburt Cuma kapalı eksi bir virgül yetmiş dört, Cumartesi hafif kar yağışlı eksi iki virgül otuz sekiz, Pazar kapalı eksi altı virgül on dokuz, Ağrı Cuma az bulutlu eksi bir virgül doksan altı, Cumartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül seksen dokuz, Pazar hafif kar yağışlı eksi üç virgül doksan dokuz, Kars Cuma kapalı eksi bir virgül elli üç, Cumartesi kapalı eksi iki virgül elli sekiz, Pazar kapalı eksi beş virgül iki, Adana Cuma kapalı on üç virgül sıfır, Cumartesi açık on iki virgül on altı, Pazar açık on bir virgül otuz üç, Aydın Cuma açık dokuz virgül kırk üç, Cumartesi açık on virgül sıfır, Pazar açık dokuz virgül yirmi sekiz, İzmir Cuma açık on iki virgül otuz dört, Cumartesi az bulutlu on bir virgül altmış dokuz, Pazar açık on bir virgül yirmi bir, Zonguldak Cuma hafif yağmur beş virgül kırk yedi, Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül yirmi dokuz, Pazar açık üç virgül kırk sekiz, Kırşehir Cuma hafif kar yağışlı iki virgül on altı, Cumartesi parçalı bulutlu iki virgül yirmi dokuz, Pazar açık bir virgül yirmi sekiz. Giresun Cuma hafif kar yağışlı eksi beş virgül yedi. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi dokuz virgül otuz bir. Pazar hafif kar yağışlı eksi dokuz virgül yetmiş yedi. Tokat Cuma hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül yetmiş iki. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül altmış yedi. Pazar parçalı bulutlu eksi bir virgül dört. Adıyaman Cuma parçalı az bulutlu altı virgül yirmi üç. Cumartesi parçalı az bulutlu altı virgül beş. Pazar açık altı virgül sıfır bir. Kayseri Cuma kapalı dört virgül kırk beş. Cumartesi parçalı bulutlu bir virgül yirmi bir. Pazar açık sıfır virgül elli bir. Şırnak Cuma parçalı bulutlu iki virgül yirmi dört. Cumartesi hafif kar yağışlı bir virgül yirmi üç. Pazar parçalı az bulutlu bir virgül sıfır dört. Çorum Cuma kapalı iki virgül bir. Cumartesi az bulutlu bir virgül yetmiş sekiz. Pazar açık bir virgül seksen altı. Kocaeli Cuma hafif yağmur sekiz virgül yetmiş bir. Cumartesi açık altı virgül elli dokuz. Pazar açık beş virgül dokuz. Sakarya Cuma hafif yağmur dokuz virgül doksan üç. Cumartesi az bulutlu sekiz virgül kırk iki. Pazar açık yedi virgül kırk üç. Yozgat Cuma hafif kar yağışlı bir virgül kırk sekiz. Cumartesi kapalı iki virgül yetmiş altı. Pazar açık bir virgül dört. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. T B M M Genel Kurulu'nda dokunulmazlık tartışması Çin Büyükelçisi Xiaobin, Türkiye'nin Sincan'ı ziyaret etmesini istiyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, e-ticaret temsilcilerini kabul etti. Dünya saatlerine baktığımızda U S, Arizona beş Ocak iki bin yirmi üç on on altı. Pasifik, Pago alt çizgi Pago beş Ocak iki bin yirmi üç altı on altı. Europe, Ljubljana beş Ocak iki bin yirmi üç on sekiz on altı. Asya, Dubai beş Ocak iki bin yirmi üç yirmi bir on altı. Europe, Viyana beş Ocak iki bin yirmi üç on sekiz on altı. Asya, Choibalsan altı Ocak iki bin yirmi üç bir on altı. Amerika, Regina beş Ocak iki bin yirmi üç on bir on altı. Afrika, Lagos beş Ocak iki bin yirmi üç on sekiz on altı. Amerika, Scoresbysund beş Ocak iki bin yirmi üç on altı on altı. Afrika, Ouagadougou beş Ocak iki bin yirmi üç on yedi on altı.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin on dokuz bin beş yüz beş, motorin yirmi iki nokta bir, gaz yirmi bir nokta iki dört dört dokuz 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 yedi. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, stres ve baskıdan bilinçli olarak uzaklaşmayı seçmek size iyi gelecek olsa da çözmeniz gereken meselelerinizi de çözmek için zaman ayırmaya çalışın. Aslan, duyduğunuz her şeyi başkalarına söylememeye özen gösterin. Duygusal açıdan partnerinizle anlaşma problemi çekebilir. Anlaşmak için çaba gösterebilirsiniz. Balık, bir yerlere yetişmek hususunda başarılı olamayabilirsiniz. Ancak yine de bilmeniz gereken düşünüp kararlı planlama yapabilmek için zaman harcamanız gerektiği. Başak, bugünlerde hediye almak ya da hediye vermek hususunda şanslı olabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı olarak uzun zamandır istediğiniz bazı şeyler gerçekleşebilir. Boğa, sözel konularda başarılarınızın artması ve yeteneklerini sergileyebilme potansiyeliniz herkesçe görülecek. Takdirler ve güzel yorumlar alabileceksiniz. Kova, okuma, araştırma ve öğrenme isteğiniz artacağı için kendinizi daha çok bilgi deryası içerisinde bulabilir. Kendinizi dinlemeyi ve meditasyonu da ihmal etmeyin. Koç burcu, çevrenizdeki insanlarla ilgili kararlar alırken aceleci olmamalısınız. Dikkatinizi çeken konularda ön araştırma yapmanız düşüncelerinizi daha etkin bir şekilde uygulama şansınızı arttırabilir. Elinizdeki imkanları doğru değerlendirin. Oğlak, bir şeyi ısrarla isteme hali başarılı sonuç doğurmayacaktır. Süreci takip etmek sizler açısından önemli olmalı, ayrıca niyetlerinizi takip etmeli ve dikkat etmelisiniz. Terazi, bugünlerde aşk hayatınızla alakalı olacak olan güzel gelişmeler sizleri geleceğe dair motive edebilir. Mesleki konularda bir süre yavaşlayabilirsiniz. Yay, kendini iyi hissedeceğiniz ancak diğer günlere nazaran enerjinizin düşeceği bir gündesiniz. Huzur arayışı içerisinde olacağınız ve dinginlik isteyeceğiniz bir gün. Yengeç, kalpten istediğiniz şeylerin gerçekleştiğini görmek sizi motive edebilir. Daha olumlu ve verimli bir gün geçirmek için etrafınıza güler yüzlü olmayı ihmal etmeyin. İkizler, hayallerinizi gerçekleştirmeye yönelik atacağınız her türlü adımın hızlı sonuçlarla karşılaşabilir, daha büyük adımları tasarlayabilir ya da atabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.